Dünyanın en çirkin binası olarak da gösterilen Ryugyong Oteli aynı zamanda Kuzey Kore'nin en yüksek binası. üç yüz otuz metre yüksekliğindeki bu beton devi çevresindeki apartman bloklarını gölgede bırakıyor. Ryugyong'un inşa edildiği dönemde bu beton canavarı dünyanın en yüksek oteli olmaya amaçlayarak Kuzey Kore'nin gücünü dünyanın dört bir yanına yansıtmaya hedefliyordu. Birçok aşırı gösterişli binanın bulunduğu Pyongyang şehrinde bulunan bu yapıyı şehrin her tarafından görmek mümkün. Ama bu yapıyı tuhaf yapan şey bunların hiçbiri değil. Otelde bugüne kadar kimse konaklamadı. İşte binanın gizemi burada başlıyor. Dahası bu otel başka bir amaçla da kullanılmıyor ve senelerdir orada öylece boş bir şekilde duruyor. Peki neden? Kuzey Kore dünyanın en izole edilmiş ülkelerinden biridir. Totaliter rejim ve diktatörlük oradaki ve dış dünyadaki hayata dair neredeyse gerçek görüşlere hiç izin vermez. Ancak Kuzey Kore'nin dış dünya tarafından nasıl göründüğü onlar için son derece önemlidir. Bu yüzden Kuzey Kore hükümeti ülkeyi prestijli göstermek için birçok gösterişli ve abartılı yapı inşa etti. Bu dev gökdelenler ve etkileyici heykeller sadece ülkenin modern, zengin ve istikrarlı olduğunu gösterme amacını taşıyor. Ryugyong Oteli'ni anlamak içinse ülkenin tarihine kısa bir göz atmalıyız. bin dokuz yüz kırk beşe kadar Kore, Japon sömürgesi olarak varlığını sürdürüyordu. Bu durum Japonya'nın ikinci Dünya Savaşı'nda teslim olmasıyla değişti. Kore, zafer kazanan güçler tarafından iki işgal bölgesine ayrıldı. Güney Amerika, Kuzey ise Sovyetler Birliği tarafından işgal edildi. Sonuç olarak Güney Kore nihayetinde bir demokrasiye dönüştü ve dünyaya açıldı. Kuzey Kore ise komünizm bayrağı altında totaliter bir devlet haline geldi. Zaman içinde iki ülke düşman oldu. Bu çatışma bin dokuz yüz ellide Kore Savaşı'na kadar uzanıyor. üç yıl süren bu savaş dört milyon üzerinde insanın hayatına mal oldu. Bu savaş Kore'nin bölünmesini sağladı. O günden beri bu sınır yarımada sakinlerini ikiye ayırıyor. Ancak bin dokuz yüz yetmişlerin ortasına kadar iki ülke karşılaştırılabilir nitelikteydi. Her ikisi de diktatörlüklerdi. Her ikisi de hayatta kalmak için yabancı destekçilerine güveniyordu ve her ikisinin de benzer büyüklükte ekonomileri vardı. Ancak bin dokuz yüz seksenlerin başlamasıyla Kuzey Kore'nin başkanı Kim il Sung, Güney Kore ekonomisinin nasıl da hızlı yükseldiğini endişeyle izliyordu. bin dokuz yüz seksen birde Seul, bin dokuz yüz seksen sekiz yaz olimpiyatlarına ev sahipliği yapma hakkını kazandı. bin dokuz yüz seksen altıda ise Singapur'da çalışan bir Güney Koreli inşaat şirketi dünyanın en yüksek otelini inşa ettiler. Bunlar gibi Güney tarafının dünyaya açıldığını gösteren bir dizi gelişme Kim'in distopik yönetimini kasaba gibi gösteriyordu. Bu yüzden Kim'in bir plana ihtiyacı vardı. Güney'i alt etmek ve Pyongyang'ın Seul karşısında bir rakip olarak var olduğunu göstermek için bir şeyler yapmalıydı. İki yıl sonra Güney Kore olimpiyatlara ev sahipliği yaptı. Ama bir ülke için oldukça gösterişli bir prestij malzemesi olan bu organizasyon Kim'in hiç hoşuna gitmedi. Bu nedenle o da karşı bir saldırı planladı. bin dokuz yüz seksen dokuzda Kuzey Kore Gençlik ve Öğrenci Dünya Festivali'ne ev sahipliği yaptı. Bu festival sosyalist ülkelerde emperyalizme karşı direniş ve birlik sloganıyla düzenleniyordu. Başkent bu etkinlik için yüz yetmiş yedi ülkeden on binden fazla kişiye ev sahipliği yaptı. Öncesinde ülke ziyaretçileri için yıllık dört milyar dolar harcama yaptı. Ve bu miktar Kuzey Kore'nin o zamanki yıllık bütçesinin çeyreğine denk geliyordu. Para yeni yollar ve stadyumları inşa etmek için kullanıldı ve yeni bir otel için planlar yapıldı. Güneylerin yaptığı oteli yüz dört metre aşacak şekilde tasarlanacak bu otel dünyanın en yüksek oteli olacak ve Kuzey Kore'nin olacaktı. Eyfel Kulesi'nden bile oldukça yüksek olan Ryugyong Oteli için yapılan planlar eşsizdi. Şekli bir piramidi, bir dağı veya bir roketi anımsatıyordu. Tam yüz beş katta üç binden fazla odaya sahip olması planlanmıştı. Toplamda otelin kullanılabilir alanı üç yüz altmış bin metrekareyi bulmaktaydı. Aynı zamanda otelde bir bowling salonu ve bir gece kulübü de bulunacaktı. Otelin zirvesinde, Koni'nin tam tepesinde beş restoran için yer ayrılmıştı ve konukların üç yüz altmış derece panorama manzarasının tadını çıkarması için bu bölüm dönebilecek nitelikte olacaktı. Kuzey Kore'nin planlarına göre iki yıl sonraki Dünya Festivali'nde tüm dünyanın gözü önünde bu açılış yaparak güçlerini göstereceklerdi. Fakat dış iskeleti yapılsa bile böylesi bir yapıyı bu kadar kısa sürede kısıtlı kaynaklarla inşa etmenin mümkün olmadığını anlamaları çok uzun sürmedi. Bina festivale yetişmedi ve festivale katılacak uluslararası konuklar başka otellerde konaklamak zorunda kaldı ve otelin açılış tarihi bin dokuz yüz doksan ikiye ertelendi. Ancak bu bile belki de çok uçuk bir hayaldi. Festivalden sonra ülkedeki zafer havası yerini ekonomik bir endişeye bırakmıştı. Ryugyong hala tamamlanamamış, işler aksamaktaydı. Kim'in öngördüğü yabancı yatırım hiçbir şekilde ülkeye gelmemişti. Açığı kapatmak için yılda ülkenin gayri safi milli hasılasının yüzde ikisine kadar yatırılmıştı. Bu oldukça büyük bir sorundu çünkü Kuzey Kore'nin ekonomisi çökmek üzereydi. Kim'in bin dokuz yüz seksen dokuzdaki parlak yazından sadece beş ay sonra Berlin Duvarı dünya çapında hissedilen bir çöküntüyle düşmüştü. Sonraki iki yıl içinde komünizm Avrupa'da tüm gücünü kaybetmişti ve bin dokuz yüz doksan birde Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin yıkılmasıyla Kuzey Kore en büyük destekçisini ve taraftarını kaybetmişti. Bu da başkente sağlanan maddi yatırımların durması anlamına geliyordu. üç yüz metresi inşa edilse de hayal edilen açılış hiçbir zaman gerçekleşmeyecekti. O zamanlarda inşaatın maliyeti yedi yüz elli milyon doları bulmuştu. Kuzey Kore'nin devam etmek için yeterince parası yoktu ve bin dokuz yüz doksan üçte çalışmalar uzun bir süre için tamamen durduruldu. Bir zamanlar ülkenin prestij sembolü olan proje ülkenin utancına dönüşmüştü. Otelin pencereleri bile yoktu. Kasvetli gri bir kabuktan ibaret olan otelin çatısında yıllarca paslanıncaya kadar terk edilecek bu vinç utancın sembolü oldu. Kuzey Kore nüfusu artık aşırı yoksulluktan muzdaripti. Ülke ciddi bir ekonomik krizin içindeydi ve büyük bir kıtlık patlak verdi. Tedarik sıkıntıları, elektrik kesintileri ve sağlık hizmeti yokluğu. Kim Il-jong şimdi ülkenin yeni diktatörüydü. Gelişmemiş ülkelerin ve diktatörlüklerin ortak davranışı olarak dış dünyaya herhangi bir zayıflık göstermek istemedi.
Birçok durumda siyasi nedenlerle acil insani yardımı reddetti. Aynı dönemde Ryugyong Otel resmi fotoğraflardan aniden kayboldu. Kore rejimi Pyongyang'ın görüntülerini yayınlamadan önce şop yaparak düzenliyordu. İnşaat alanının kötü durumu ülkenin çöküşünü simgeler şekilde silindi. Kıtlıkla boğuşan halk kilometrelerce öteden bile görülebilen bu ucube yapıyla baş başa bırakılmış oldu. İnşaat durdurulmasından on beş sene sonra tekrar hareketlenmeye başlar. iki bin sekizde resmi kaynaklar otelin tamamlandığını bildirdi. bin beş yüz odayla, döner restoranlarıyla ve kumarhaneleriyle açıldığını söyleseler bile bunların hepsi bir kandırmacaydı. Mısır Telekomünikasyon Grubu Orascom, otelin pencere ve cephe inşaatını tamamlamakla görevlendirilmiştir ve otelin dışını kaplamak dışında herhangi bir değişiklik yapmamıştır. iki bin on birde Kim Jong il öldü ve yerine iktidara oğlu Kim Jong-un geldi. Ve Alman lüks otel grubu Kempinski'yi binanın üst kısmında yüz elli otel odası inşa etmek üzere görevlendirdi. Prestijli binanın uzun zamandır beklenen açılışının nihayet gerçekleştirilecek olması umudu yeşermiştir. Ancak boşunadır. iki bin on üçte Kempinski, Kuzey Kore ile Batı arasındaki artan siyasi gerilimler nedeniyle projeyi iptal eder. O zamandan beri otel hiçbir zaman açılmamıştır. Binaya kimse kabul edilmez. Planlanmış sayısız odaların hiçbirinde bir misafir bile kalmamıştır. Dışarıdan fena gözükmeyen bu cephelerin iç duvarlarının çökmesiyle ise trajik gerçek ortaya çıktı. Uzmanlar otelin inşasının gerçekten sağlam olmadığını öne sürdü. Çünkü büyük beton kütlesinde destekleyici bir çelik yapı eksikliği vardı. Yani kamusal bütçeyle servetler harcanmasına rağmen sağlam bir otel bile yapamamışlardı. İşte bu gerçek vatandaşlardan inanılmaz düzeyde vergi toplayıp bu parayı nükleer silah denemeleri, ihtişamlı binalar ve aksiyon filmlerini harcayan Kuzey Kore'yi ve diğer diktatörlükleri özetler nitelikte. Bina iki bin on sekizden beri sadece propaganda için kullanılıyor. Dış cepheye L E D ekranlar yerleştirildi ve ekranlarda dört dakikalık videolar döngü halinde oynatılıyor. Kuzey Kore'nin muhteşem tarihini gösteren videolar ve hükümetin böyle bir refah toplumu nasıl yarattığını anlatan siyasi sloganlar bu ekranlarda bütün gün gösteriliyor. Metropolün ortasında güç, refah ve gelişmişliği göstermek için parlayan bu yapı, günümüzde diktatörlüklerin ortaya çıkardığı sorunları ve yoksul insanları simgeliyor. Kısacası insanlar, binalar veya ülkeler fark etmez. Dışarıdan güzel, ihtişamlı ve güçlü görünenlerin bir de içine bakmak lazım.